Merhaba arkadaşlar, bugün Undone isimli bu güzel diziyi sizlere tanıtacağım. Aynı zamanda spoilersız bir şekilde incelemiş de olacağım. Bu dizi neden iyi, neden izlemelisiniz gibi soruların cevaplarını alacaksınız. Farklı dizileri inceleyip tanıtmamı seviyorsanız bu video için like atabilirsiniz ve abone de olursanız mutlu olurum. Şimdi başlayalım, iyi seyirler. Undone 2019 yapımı 20 dakikalık 8 bölümden oluşan şimdilik tek sezonu bulunan ve rotoskop tekniğiyle yapılmış bir çizgi dizi. Amazon Prime üzerinden izlenebilir durumda. Dizi Alma isminde ana karakterimizin sıradan hayatını sorgulaması üzerine geçiyor. Bir trafik kazası oluyor ve hastanede gözlerini açtıktan sonra artık gerçekle hayal arasında bağlantı tamamen kayboluyor. Ölü babasını görüyor ki kazanın olmasının sebebi de ölü babasını görüp dikkatinin dağılmasıydı. Geçmişteki anılarına gidiyor, uzay zamanı kendi çapında kontrol ediyor falan. Yani bunlar özel güç halinde bir süper kahraman gücü gibi değil. Kendi çapında yapıyor bunları. Yakınındakiler artık onun akıl sağlığının normal olduğunu düşünmüyorlar. Burada karakterimizin psikolojik bir rahatsızlığı mı var, şizofren mi, yoksa gördükleri sahiden gerçek mi, hep ikilemde kalıyoruz. Artık babası onunla konuşuyor. Kendisi de trafik kazasında ölmüş. Aslında onun dediğine göre öldürülmüş. İşte babası da Alma'nın geçmişe gidip güçlerini kullanıp kendisini öldüren kişiyi bulmasını istiyor. Konu bundan ibaret. Spoiler olmasın dedim ama ilginizi çeksin diye biraz detaylı anlatmış olabilirim. Aslında başka yerlerde de spoilersız ancak bu kadar anlatılabilmiştir diye düşünüyorum. Bu hayal gerçek çatışmasını da kullanılan animasyon tekniği çok güzel yansıtıyor. Gerçek görüntülerle çekilmiş ve daha sonra çizilerek oluşturulmuş bir animasyon tekniği anlatılan konuyla tam olarak uyuyor ve biz izleyiciye görsel şölen sunuyor. Çizgi diziler arasındaki en sağlam görselliğe sahip yapımlardan birisi kesinlikle. Özellikle psikoloji alanına ilginiz varsa sevebilirsiniz. Çünkü dizi bunları konu ediniyor. Kuvvetli yazılmış ana karakterle de onun içinde bulunduğu durumu çözmeye çalışıyorsunuz. Bunun yanında iyi bir karakter dramasına sahip, dramayı abartmıyor ve bunu boş bir şekilde vermiyorlar. Gayet etkili bir şekilde sunuyorlar ve sonuçta onun hissettiklerini siz de hissedip karakterle bağ kuruyorsunuz. Konu dedik, drama dedik, görsellik güzel dedik. Senaryosunu da iyi diyebiliriz. Yani bir dizi gurmesi değilseniz muhtemelen senaryoyu da beğenirsiniz. Yalnız biraz ağır gelebileceğini düşünüyorum eğer drama ağırlıklı yapımları izleme alışkanlığınız yoksa. Onun dışında 15 yaş üstü izlese daha iyi olur çünkü bu bir yetişkin animasyonu. Peki başka nesi iyi bu animasyonun? Oyunculukları, kesinlikle oyunculukları çok iyi. Normalde çizgi dizilerde eğer iyiyse seslendirmeyi överiz ama bu dizide daha önce de dediğim gibi normal şekilde çekilip sonradan çizilip animasyon yapıldığı için seslendirme yerine oyunculuk, jest ve mimikler de devreye giriyor. Bob Odenkirk bu dizide Alma'nın babası rolünde karşımıza çıkıyor ve kendisi çok iyi bir oyuncu. En çok Breaking Bad ve Better Call Saul'da canlandırdığı karakterle tanınmakta. Bu dizideki rolüyle de başarılı bir performans sergilemiş. Diziyi tek başına taşımaya yetiyor Oyunculuk olarak. Kısacası her yönüyle iyi bir dizi. Canınız sıkılmış ve farklı bir çizgi dizi izlemek istiyorsanız bu diziyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gözünüz biraz kaliteli iş görsün. <laughs> Aslında izlediğim dizilerin özellikle başaramadığı bazı şeyleri, kötü yanlarını falan söylemeye çalışırım ama bunu ilk çıktığı zamanlarda izlemiştim. Kötü yönlerini unutmuşum artık. Aklımda hep iyi yönleriyle kalmış. Bu da iyi bir gelişme. Tier liste A veriyorum. Yani ne duruyorsunuz? Gidip izleyin. Birçok yönüyle iyi bir dizi olan bu yapımı 15 yaş üstüne tavsiye ediyorum. Bu tür videoları seviyorsanız like atabilirsiniz ve abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.